Çalışır orman için ailesi dostlarıyla el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize.
Marsu'nun burnu.
Dikkat dikkat, şimdi uçan araba numarasını göreceksin Zoe.
Ne?
Tata! Bak nasıl uçuyorlar.
Hala sinyal yok baba.
Bir saniye tatlım. Evet işte. Yeni uydu antenimiz kullanıma hazır.
Çok güzel baba, harika sinyal alıyor. İnternet, ben geliyorum.
Hey çocuklar, artık annenizi rahatça arayabilirsiniz. Nereye kayboldu bunlar? Sara tatlım, hadi anneni arayalım.
Bir dakika lütfen, önce mesajlarımı okuyayım. Ancak yükleniyorlar. Aa harika, tonlarca mesajım var. Çok güzel.
Aha!
Aa Isidor, yeni uydu antenini taktım. Anneni arayalım mı?
Aa, bak baba, çizgi film Kumbo'nun yeni bölümü başladı.
Televizyon dizisinden ya da internetten önce annenizle konuşmak istemez misiniz? Ah benim küçük kızım. Bu sunumu kaybetmiş. Benim tatlı bebeğim. Hadi annene telefon edelim. Dudu. Dudu. Bubu. Neredesin?
Zoe bubusunu mu kaybetti? Sorun değil baba. Onu kolayca bulabilmek için telefonuma harika bir uygulama indirdim. Sinyallerle aradığın her şeye ulaşıyorsun. Sistemi Zoe'nin oyuncağına önceden yerleştirmiştim.
Ah. Güzel bir uygulama.
Sinyal şuradan geliyor. Ah yok hayır. Bir dakika. Sinyal burada daha güçlü. Burada olmalı evet. İşte onu buldum. Bubun burada canım.
Bu gerçekten kullanışlı bir sistemmiş. Evet harika. Şimdi anneni arayabiliriz. Sesinizi duyunca ne kadar sevineceğini tahmin edebiliyorum.
Aa, bu Kumbo'nun sesi. Yeni bölümünü kaçırmak istemiyorum. Hadi koş Marsu. Bagabu!
Aa! Ama çocuklar anneniz.
Aa, olamaz. Bağlantı kesildi. Baba!
Aa, olamaz.
Aa,
Neden kesildi?
aa, galiba pilleri boşalmış.
Hayır hayır, bu mümkün değil. Pillerden olamaz. Öf, bayılmak üzereyim. Onları daha bu sabah şarj ettim. 2 saatten fazla bisiklet pedalı çevirdim.
Baba!
Baba! İnternete giremiyorum.
Baba! Baba! Kumbo'yu seyretmeyi çok istiyordum.
Hı?
Ha?
Hey, neler oluyor yukarıda böyle? Hey, ne yapıyorsunuz siz orada bakayım?
Olamaz. Zavallı Marsu uydu anteni burnunun içine sıkışıp kaldı.
Bu küçük yaratıkların morfolojisi gerçekten her seferinde beni şaşırtmayı başarıyor.
Baba, anteni Marsu'nun burnundan çıkarmalıyız hem de bir an önce.
Evet, haklısın. Gidip veteriner çantamı alsam iyi olacak.
Harika. İnternet bağlantısı tekrar kuruldu.
Çabuk gelin, televizyon yayınını alabiliyoruz. Hadi koşun.
Kumbo'nun önceki bölümlerinde kahramanımızın bir grup kötü niyetli bilim insanı tarafından kaçırılıp kafese konulduğunu seyretmiştik. Ormandaki arkadaşları Kumbo'yu kurtarmak için planlar hazırlarken tutsak durumdaki...
Aa, olamaz.
Aa!
Pekala. Marsu bir saniye izin ver. Tamam, sakın hareket edeyim deme. Bu şekilde uzaydan televizyon sinyali alabiliriz. Evet, çok güzel. Sakın kıpırdama Marsu.
Harika.
Bagabu bagabu.
Nerede olduğunu saptayıp geri getirmek zorundayız.
Ah. Ah.
Şimdi Palombiya'da bugün yaşanan önemli olaylar.
Yarın özellikle güney kesimlerde hava sıcaklığı artacak.
Oh. Ah, Marsu kıpırdayıp durma, senin yüzünden kanallar değişiyor.
Kes şunu Isidor, Marsu'nun sigortasını attıracaksın.
Ha?
Tamamdır çocuklar, birazdan sıkıntıyı halledeceğim.
Aa, yalnız bu pek de iyi bir fikir olmayabilir baba.
Bence harika bir fikir. Tamam canım, kızma.
Başka bir çözüm yolu bulalım. Belki onu aksırtabiliriz.
Evet, bunu yapabiliriz.
Harika bir fikir.
Hadi burnunu kaşıyalım. Gıdı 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 gıdı. Ne? Bakın, Marsu'nun burnuyla Bubu'nun yer saptama sistemi aynı dalga boyunda çalışıyor.
Aa! Aa! Anneniz arıyor. Aha,
Aa, hey!
ama... Yok.
Anne şu an işimiz var. Hemen yine aramaya kalkma, tamam mı?
Ne yaptın Iris? Telefonu annenin yüzüne kapattın. Hemen ara onu.
Hayır, aramayacağım. Marsu düzelene kadar kimse o telefona cevap vermeyecek. Zavallı Marsum.
Aa!
Tamam, bir dakika. Şu an video yüklemekle meşgulüm. Bu yabani yerde yükleme işlemi oldukça uzun sürebiliyor.
Baba bir şeyler yap.
Aa,
Bir şeye dokunmayın. Kumbo'nun dizisi geri geldi. Aa, orada ne yapıyorsanız burada sürekli kanal değişiyor.
Aa, bu sese dayanamıyorum. Aa! Oo! Aa!
Aa, bak baba, anten yüzünden sivrisinekler Marsu'ya saldırmaya başladı.
Ha?
Aa, olamaz, bu korkunç bir şey.
Baba!
Aa!
İnternet bağlantısı yine kesildi.
Evet, televizyon yayını da alamıyoruz. Dünyadan koptuk.
Bunun nedeni uydu antenimizin az önce kaçmış olması çocuklar.
Aa, oo.
Aa!
Aa, işte yine başladı. Dijital çağda taş devrini yaşıyoruz.
Madem Kumbo'yu seyredemiyorum, o zaman annemle konuşayım. Dünden beri konuşamadım.
Şu an ne yazık ki dünyanın geri kalanıyla bağlantı kuramıyorum.
Bağlantı kesik mi? Umarım Zoe minik bubusunu bir daha kaybetmez. Yer tespit sistemi olmadan oyuncağı bulmak herhalde günlerce sürer. Zoe? Zoe? Zoe'nin nerede olduğunu bilen var mı?
Zoe, neredesin bebeğim?
Zoe!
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 Zoe neredesin?
Zoe!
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 Neredesin? Zoe!
Zoe!
Zoe burada mısın?
Zoe!
Zoe!
Huhu, Zoe! Zoe?
Zoe!
Zoe!
Huhu! Zoe!
Zoe! Zoe neredesin?
Zoe! Merhaba tatlım, bir sinyal alabiliyor musun? Aa, onu mutlaka bulacağız. O kadar uzağa gitmiş olamaz.
Hiçbir yönde sinyal alamıyorum baba. Ne Zoe'den ne de Bubu'dan bir işaret var.
Hı?
Zoe!
Ancak emekleyerek gidebiliyor. Evden bu kadar uzaklaşmış olması imkansız.
Ay yeter. Bu sivrisineklerden usandım artık.
Bulut halinde hareket ediyorlar.
Çıldırmış gibiler. Neden hepsinin aynı yöne gittiğini anlayamadım.
Tamam buldum. Sivrisinekler Marsu'yu takip ediyor.
Öyle mi?
Sivrisinekleri takip ederek Marsu'ya ulaşabiliriz. Marsu'yu bulduğumuz zaman da yer bulma sistemi çalışmaya başlar ve Bubu'nun sinyallerini alırız.
Böylece Zoe'yi bulabiliriz.
Marsu'nun orada bir yerde olduğuna eminim.
Gidelim çocuklar.
Aa, olamaz. Marsu'nun burada olduğundan emindim.
Belki sivrisinekler onu yemiştir.
Aa. Az önce hepsi Marsu'nun peşindeydi.
Hadi bir an önce harekete geçelim. Zoe'yi bulmamız gerek.
Hı? Yine anneniz arıyor. Ona ormanda Zoe'yi aradığımızı söyleyemem.
Ver. Merhaba anne. Herkes çok iyi. Görüşürüz.
Aa,
Aa, telefonun sinyal alabildiğine göre Marsu ile uydu anteni de buralarda bir yerlerde olmalı.
aa,
Ha? Aa.
Marsu!
Ah, anneniz tekrar aradığına göre bir problem olduğunu anlamış olmalı.
Merhaba anne. Evet benim. Marsu uydu anteni yuttu. Sonra sivrisineklerin onu yediğini sandık. Bu arada Zoe ormanda kayboldu ama sorun değil. Çünkü Marsupilami'yi bulmayı başardık.
Tut şu çeneni oğlum. Tut şu çeneni.
Annem seni istiyor baba. Soracakları varmış.
Alo, merhaba Caroline, aradığına sevindim.
2 saattir seninle konuşmaya çalışıyorum. Her seferinde bir bahane bulup kaçıyorsun. Zoe nerede? Çocuklar iyi mi?
Evet, ben de tünele girmek üzereyim.
Neden evde değilsiniz? Ormanda ne yapıyorsunuz?
Sinyal kesilebilir.
İsidor'un söyledikleri doğru mu?
Seni seviyorum tatlım.
Bernard, bir problem varsa bilmek istiyorum.
Görüşürüz. Zoe'yi bulmamız gerekiyor çocuklar, bir an önce.
Şu telefonu verir misin baba? Bubu'nun sinyaline ulaştık mı onu kolayca buluruz. Harika. Ah, çok yakınımızda. Şu tarafta.
Marsu orada durma, gel.
Burada bir yerde olmalı. Hı? Zoe!
Olamaz.
Hı? Hı? Hı?
Bakın, bunlar Jaguar'ın ayak izleri.
Jaguar Zoe'yi yemiş olabilir mi baba?
Bilmiyorum Isidor. Aa, yani daha doğrusu tabii ki hayır.
Annem bu soruyu sormamı istedi. Bir dakika babama vereyim.
Ne? Yok, hayır. Dinle Caroline. Isidor onu şaka olarak söyledi.
Şaka olarak söylemedim.
Isidor, Zoe burada yanımda. Merak etme, keyfi yerinde.
Evet. Bada bu bu ah.
Başarılı bir taklit değildi.
Duydun işte, Zoe gayet iyi. Şimdi kapatmak zorundayım. Çok işimiz var.
Tamam, ne yapacağımızı buldum. Marsu üstün koku alma yeteneği sayesinde Zoe'yi 2 dakikada bulur. Öyle değil mi Marsu?
Bu bence mümkün değil. O uydu anteni Marsu'nun koku almasını engelliyor. Bu yüzden iz süremiyor.
Aa, bu durumda Zoe'yi bulmamız hiç kolay olmayacak.
İşte gördünüz mü? Anneme söylediklerimin doğru olduğunu siz de kabul ediyorsunuz. Hı.
O işlevsiz anteni derhal Marsu'nun burnundan çıkaracağım ve koklayarak Zoe'yi bulmasını sağlayacağım. Bernard sözü.
Yo, hayır baba, hayır.
Tamam anladım. Sakin ol. Sinirlenme lütfen. Sakin ol.
Sakin ol Marsu.
Ne yapacağız peki? Zoe'yi bulmak zorundayız.
Aklıma hiçbir fikir gelmiyor.
Isidor, uçuk kaçık da olsa senin her zaman bir fikrin olurdu. Isidor, Isidor.
Aa, olamaz. Lütfen Isidor'un da kaybolduğunu söylemeyin bana.
Buradayım, ağacın dalında. Elimde de süper güçlü bir mıknatıs var. Ha ha! Kokla şunu Marsu, hadi.
Hayır hayır dur.
Mıknatısım gidiyor.
Isidor.
Ay!
Aa!
Oh!
Aa, zavallı çocuk çok acı çekiyor olmalı.
Aa!
Yaşasın! Hayır dur!
Antenim!
Süper güçlü mıknatısım.
Olamaz. Bu durumda annemle nasıl bağlantı kuracağız baba?
Hey, bakın, görüntü geri geldi.
Aa, bu bir...
Harika.
Woohoo! Kumbo'nun yeni bölümünü seyredebileceğim. O gorile bayılıyorum. <laughs> Görüşmek üzere.
Baksana, telefonum da tekrar çalışmaya başladı. Artık internete bağlanabilirim. Yaşasın.
Çok tuhaf. Ya hayal görüyorum ya da gerçekten burası sivrisineklerin istilasına uğradı. Aa! İmdat! Yardım edin!
Hadi çabuk Marsu, aramaya başla. Daha fazla zaman kaybetmeden Zoe'yi bulmak zorundayız.
Yavaş Marsu, bizi bekle.
Bekle. Geliyoruz.
Aa, dikkat et, tehlikeli olabilir.
Neden çocuğu hala mağaradan çıkarmıyor?
Aa, işte geldi.
Aa.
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 Al.
Sonu iyi biten her şey iyidir.
Evet, annemle bağlantımızın kesilmesi dışında her şey gayet
Hı?
Hala internete giremiyoruz.
iyi.
Sevgili arkadaşım Kumbo'nun son bölümünü de kaçırdık.
Çocuklar, olaylara hep böyle olumsuz bakmak zorunda mısınız? Biraz da iyi tarafından bakmaya çalış.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Size ait olduğunu sandığım ilginç bir şey buldum.
Aa, merhaba, hoş geldin.
Tanıdınız mı? Sizin mi bu?
Aa, evet, tabii. Bu bizim yeni uydu antenimiz. Getirdiğin için teşekkürler.
Aa, harika, mıknatısımı da getirmişsiniz.
Teşekkür etmenize gerek yok. Ben görevimi yaptım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Yapması gereken acil bir işi olmalı. Neden herkes bu kadar tuhaf davranıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Ah, olamaz, sivrisinek saldırısı.
Ah.
Aa, olamaz.